Yine biz geldik.
Evet.
Aa, ayıcıkla nereye gidiyoruz?
Kaykay.
Kaykaya mı gidiyoruz?
Kaykay değil.
<laughs> Salıncağa mı gidiyoruz? Hadi bakalım. Aa, çok güzel. Bakalım Mert bizi nereye götürecek?
Maske takın.
Evet, maske taktık zaten Mert. Uyarmana.
Arkadaşlar
Çok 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 teşekkürler. Evet arkadaşlar, bakın biz şimdi gidiyoruz. Sabah biraz yağmur yağmıştı. Hazırlıklı çıktık. Bakalım bakalım Mert uyku ayıcığıyla nasıl oyunlar oynayacak ve bize neler gösterecek? Acaba yeşil, kocaman, eğlenceli ve hızlı olan salıncakta ayıcığını sallayabilecek mi?
anne.
Anneciğim,
Arkadaşlar geçen a, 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 haydi hayal katayım.
öyle mi? Ah Mert, bize kötü şeyler anlatma Mert'ciğim. Hadi gidelim bakalım, bize salıncağı göster Mert. Hadi bize güzel, güzel bir salıncakta video hazırla, ne dersin? Aa, salıncakta kimse yok, hemen gidebiliriz. Yaşasın, yaşasın.
Anne bunu yaysana.
Ben alırım. Hadi sen koş. Ayıcığı sana vereceğim ben kucağına, tamam mı Mert? Hı, bak ayıcığın da geliyor. Hadi Mert koş. Bak burada Mert. Burası. Gördün mü? Ayıcık gördü bile.
Tabii.
Ayıcık gördü bile. Al bakalım. Hadi Mert.
Ay,
Tamam, önce bundan sallanabilirsin.
öyle.
Hadi gel bundan kay istiyorsan Mert. Hadi bakalım. Hop bir de.
Asker!
<laughs> Asker ayıcı. Hadi bakalım. Oo, Mert kocaman bir geminin üstünde. Bakın bakın, görüyor musunuz?
Arkadaşlar biz, biz hazine bulduk.
Biz de gelelim mi Mert? Dur bakayım, ben de geleyim. Ay, bakın bakın, renkli renkli. Ay ne kadar da zormuş Mert buradan çıkmak.
Hazineyi bulduk, bulduk hazine.
Ay, geminin üstündeyiz. Yaşasın, geminin üstündeyiz. Ne kadar da yüksekteyiz. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Aa, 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 pembe kaydırak. Mert ne kadar güzelmiş bu kaydırak.
Arkadaşlar ben uykuyu.
Çok tatlı renkleri. Bakın arkadaşlar, geminin üzerinde her renk var. Mert'e soralım mı bize bunların İngilizcesini söylesin.
Arkadaşlar bakın.
Mert, bize İngilizce renkleri söyler misin?
Yellow.
Göster ama. Göster. Hangisi?
Hayır.
Hangisi yellow?
Yellow.
Bak bu olabilir mi? Evet.
Evet, o da bu da.
Red, red var mı?
Green. Yes.
Hani red nerede?
Burada yes.
Aa, evet, red kırmızı.
Yes. Blue.
Hani blue?
Burada blue.
Aa, orada mavi var.
Siyah.
Evet. Pink.
Pink. Green.
Green. Evet.
Bu neydi?
Turuncu, orange.
Orange.
Evet.
Yellow.
Yellow. Peki senin üstündeki renk ne renk Mert?
Yellow. Yellow.
Mert, senin yağmurluğun rengi ne renk?
Yellow.
Yellow mu?
Arkadaşlar bakın bakın.
Peki ayıcığının rengi ne renk? Hadi bakalım.
Siyah, yeşil, siyah, kahverengi.
Yeşil, siyah, kan.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakıyoruz. <laughs> Hadi sen de kay.
Kadar.
Çok güzel. Sapsarı oldun Mert.
Ay,
O, bu çocuk da tüm renkleri biliyor sanki arkadaşlar. Bu Mert de tüm renkleri biliyor sanki. Evet.
arkadaşlar diyorum.
Aa, uyku ayıcığını attın. Mert kafası kırılabilir. Nano Mert. Hadi gel, hadi gel. Hadi bakalım Mert. <laughs> Çok tatlısınız. Aa, düştü Mert. <laughs> Oradan çıkabilecek misin? Merdivenden gel istersen.
Tutun.
Tutamayız.
Tutamayın.
Aşağı böyle bir şey yapamayız.
Arkadaşlar.
Hadi gel. Bakın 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 nasıl da hızlı hızlı koşuyor. Bir bir çıkıyor merdivenleri.
Uyu renkteyim.
Gel.
Uyu renkteyim.
Hani? Hani blue hangisiymiş? Bakalım bize neyi gösterecek?
Buradan kayınıyor.
Aha evet. Buradan kayabilecek misin Mert?
Evet bakın.
Kay bakalım. Uuu, İtfaiyeci misin yoksa sen Mert? <laughs>
Küçük bebekler buradan kayamaz.
Evet, bebekler buradan kayamazlar. Tehlikeli. Gel.
Bebek abiler kayabilir.
Gel. Gel. Gel bakalım.
Uyku izini de. Uyku izini de abi.
Kaysın hadi. Aa, o kaymayı bilmiyor çünkü bebekmiş o.
Kaydı.
Hadi onu al gel gidelim başka yere Mert.
He.
Bakın bakın ne kadar da güzel renkleri var. Bu geminin örümcek ağı bile var. Çok güzelmiş bu gemi. Ama asıl şu salıncak çok güzel. Mert'e söyleyelim de bu salıncakta biraz sallansın. Mert! Kırmızı salıncakta sallanmadın Mert.
Kırmızı salıncak ne?
Evet. Gel bak bu. Gel. Gel bunda da sallan, kapatalım videoyu. Kapanışı onunla yapalım. Mert hadi gel. Mert. Bak. Kırmızı salıncak burada, gel.
Ona kim?
Hadi.
Salıncak kıyıyor.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Yeşil kırıldı mı?
Evet. O zaman tamir edecek.
Kim kırdı?
Tamir edecek ya. Buraya götürecek ya.
Acaba ne zaman tamir edecekler? Yeşili de kırmışlar. Tüh tüh tüh. Mert.
Sayayım anne.
Sallayayım mı seni?
Evet anne.
Tamam.
Tek elini ama.
Tamam, tek elimle. Çünkü kamera var değil mi? Ancak böyle sallayabilirim Mert. Hobidik, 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 hobidik.
Kızıyor.
Hobidik, hobidik.
Kızıyor.
Biz sizi çok öptük. Kendinize çok iyi bakın.